Rüyada misvak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Misvak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada misvak görmek. Misvak dişlerini misvakla temizlediğini görmek, sünnet-i seniyyeye uymaya, akrabalara iyilik edip, onların sıkıntılarına katlanmaya, misvak kullanırken dişlerinin kanadığını görmek, günahlardan kurtulmaya yahut halkın gıybetini yapmaya, misvak yahut diş fırçası kullanmak lüzumsuz söz söylemekten kaçınmaya, borcu. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.